Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Bu arada arkadaşlar burçlar için en son Yengeç Burcu'nun 16 ve 30 Nisan kahve falını yorumlamıştım. Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç geldi. Bugün de Aslan Burcu ile devam edeceğim. Burcunuz Aslansa akşam paylaşacağım arkadaşlar. Kaçırmayın. Yetişirse Başak'a da bugün bakmayı düşünüyorum. Böylelikle bütün hatırlatmalarımı da tamamladıktan sonra hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlayacağım. Ama arkadaşlar takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, ayrıca videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Hemen ilk kartınıza başlıyorum. Bu destenizden 10 kart seçeceğim. Daha sonra diğer destelerinizden de açılımınıza devam edeceğiz. İki tane geldi madem ikisini de alalım. Evet, ilk kartınız diyor ki bir şeylere alındınız, gücendiniz ya da arkanızdan çevrilen bir takım dolapları mı öğrendiniz? Üstünüzde negatif bir etki var. Yani sırtından vurulmak dediğimiz deyim var ya, aslında tam olarak bunu hissetmek diyeyim. Burada böyle bir duygu var. Yani birisi sanki size bir şey yapmış ya da söylediği bir sözle, yaptığı bir tavırla sizde negatif bir etki bırakmış gibi. Fakat bu yakın geçmişinizden bahsediyor. Yani hala etkisi devam ediyor sanırım ama kısa bir süre içerisinde bu etkiden kurtulacaksınız arkadaşlar. İnsanlar maalesef bazen bizi hayal kırıklığına uğratabiliyor. Bu da sanırım böyle bir durum. Ve devamındaki kartınız da diyor ki bir uğraştığınız bir işin neticesini alacaksınız arkadaşlar. Bir hafta bilemediniz 10 gün en geç. Bir resmi bir yerde bir başvurunuz, bir uğraşınız, bir emeğiniz bir şey olmuş muydu? Hani bunun karşılığını almak gibi bir durum sanıyorum. Böyle bir sonuç alacağınızı söyler. Arkadaşlar devamındaki kartınız da sizin genel olarak biraz daha belirsizliklerden doğan bazı sıkıntılar yaşadığınızı söyler. Yani aslında bir şeylerde adım atmak istiyorsunuz ama ben önümü göremiyorum. Çünkü işte şu konu belli değil, şu konu kafamda soru işareti, ne yapacağımı bilmiyorum dediğiniz durumlar söz konusu gibi. Bunların da aydınlanmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hani çok ciddi anlamda bir karışıklık görünmüyor. Hani bir süre geçici bir böyle üstü kapalı durumlar söz konusu olabilir diyor. Ve devamındaki kartınızda bir kutlamadan bahsetmiş. Yakın bir zamanda böyle eğlenceli bir ortama girişiniz olabilir. Üçlü bir vade verdiği için en geç 3 haftaya kadar gireceksiniz bu ortama. Bir sevinmek, eğlenmek, kutlamak ya da şu olabilir. Özellikle bir kutlama değilse bile gerçekten çok sevdiğiniz insanlarla bir araya gelip güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Bundan söz eder. Ve özellikle beni izleyen bir kadınsa bu ara gerçekten sezgilerinizin size doğruyu göstermesi diyeyim. Bunu yaşayacaksınız. Yani mesela bir insanın içindeki iyiliği görebilmek, içindeki kötülüğü hissedebilmek gibi böyle doğrudan size yol gösterecek, sizi aydınlatacak bazı gelişmeler yaşayacaksınız. Doğrudan bunu hissedebilirsiniz diyor.
Ya da şöyle olabilir, erkek olabilirsiniz. Erkekseniz eğer bir kadının size yol göstermesi, hisleriyle, sezgileriyle size yardımda bulunması gibi bir duruma işaret ediyor. Yakın zamanda bir seyahat olabilir arkadaşlar. Seyahatiniz yoksa, hayır hiç gündemde böyle bir şey yok, hiç de düşünmüyorum, bilmiyorum diyorsanız da sizi kendinizi böyle bir yol ayrımında bulabilirsiniz. Yani bir yer değişikliği, taşınma, iş değişikliği ya da bir arkadaşlığın, ilişkinin bitişi gibi bilmiyorum ama bir bitiş, bir yer değişimi hayatınızda söz konusu olabilir diyor. Ve sizin hayatınızla ilgili önemli kararlarınız arkadaşlar gündeme gelecek. Yani yeni kararlar alabilirsiniz. Bir dakika ben bu olaya el atmak istiyorum gibi aslında hayatınızın iplerini yeniden ele almak diyeyim. Çünkü bazı konularda gerçekten tamamen sizin kontrolünüzde olmayan durumları fark ederek onlara el atmak isteyeceksiniz. Hayır bunu yapmak istiyorum gibi bir durum, netleşmek diyeyim kararlarınızda. Ve duygusal olarak da bir takım başlangıçlar görünüyor arkadaşlar. Şu birli vade vermiş size. Bir hafta, ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir tarihte. Eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza birisi girebilir. Hayatınızda birisi varsa da güzel bir gelişme olabilir ilişkinizle alakalı. Hani yeni bir adım, yeni bir seviye atlamak gibi aslında ilişkilerde dümdüz gitmez arkadaşlar. Bazen gerçekten daha o bağlılığı hissetmek, daha ilişkinin boyut değiştirmesi dediğimiz durumları yaşayabilirsiniz. Ve devamındaki kartınız da arkadaşlar özellikle kadınlar için söylüyor yine. Bakın kadınlar için ısrarla hem hislerin güçlü olması, hem sezgilerle yol almak, hem de bir takım işaretler almanızdan söz eder. Burada da bu var. Evet diyor, bir takım işaretler olacak çevrenizde gerçekten görebileceğiniz, fark edebileceğiniz, anlayabileceğiniz türde bazı durumlar olacak. Yani mesela rüyanıza giren mesajlar olabilir. Sadece rüya görmek değil. Bazen hani deriz ya, bir işaret göndeririz ama böyle o sırada gördüğümüz bir şey işaret olarak algılarız. İşte bu tarz durumlar yaşayacaksınız. Kadınsanız özellikle bu dönemde lütfen sezgilerinize inanın, güvenin ve aynı zamanda evrenden aldığınız mesajları da yabana atmayın diyor. Erkekseniz de hayatınızda böyle bir kadının varlığından söz eder. Onu belirteyim. Hani şurada da yorumlamıştım zaten. Bilmiyorum, beni bugün izleyenlerin çoğu kadın mı? Israrla kadın enerjisi. Bakın dişil enerji çok yüksek çıktı bu falda. Özellikle kadınsanız istediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz arkadaşlar. İstedim, uğraştım, çabaladım ve oldu. Tam olarak bunu yaşayacaksınız. Bir şeyleri oldurabilmek, böyle bir gücünüzü gösterebilmek. Doğrudan böyle bir durum var. Devam ediyorum ikinci destenizle de. Hemen buradan da sizler için 4 adet kart seçeceğim.
Evet, ilk kartınız haber. Kısa bir süre içerisinde beklediğiniz bir haber gelecek arkadaşlar. Özellikle birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da beklediğiniz bir konuyla ilgili bir gelişme, durum söz konusu olabilir. Ama bir haber net bir şekilde geliyor size yakın bir zamanda, buna sevineceksiniz diyor. Bir de arkadaşlar alışkanlıklarınızı ya da kendinizce size iyi gelmeyen şeyleri bir daha gözden geçirmelisiniz. Çünkü diyor ki bir şey sizde bağımlılık noktasına gitmiş. Birini sevmek başkadır. Ona bağımlı olup onsuz yapamamak, yani devamlı olarak hani onunla ilerlemek ya da işte onu size iyi gelmese bile hatalarını görmezden gelmek gibi bir bağımlılık noktasına gelmek farklı bir şey. Ya da bu böyle olmayabilir tabii ki ama başka ne olabilir? Bağımlılık dediğimiz zaman burada genel olarak sizin işte kötü alışkanlıklarınız olabilir. İşte bırakamadığınız ya da size kötü hissettiren. Bilmiyorum ama birazcık o bağımlılıkları sorgulayın arkadaşlar. Bu ara bir gerçekten üstünüzde negatif etkisi olabilir. Destek almaktan bahseder. İhtiyaç duyduğunuz anda yakın çevrenizin desteğini alacaksınız arkadaşlar. Birilerinin size yol göstermesi, biz buradayız demesi. Bu aslında en ihtiyacınız olduğu anda devreye girecek. Çünkü bazen biz bir şeyleri isteriz, ihtiyaç duyarız fakat o desteği göremeyebiliriz çevremizden. Yani genel olarak bu noktada birilerinin bize karşı hani deriz ki yani ben bir şeylere ihtiyaç duysam bile onlar sanıyorum bunu yapmayacak diye bir düşüncemiz olabilir ama burada o desteği hissetmek, yani sizin yapmayacaklarını ya da kimse bana yardımcı olmaz diye düşünürken bir anda göreceğiniz destekle yüzünüzün gülmesi der. Ve son kartınız Güneş. Arkadaşlar gerçekten şu kısa sürede, şu birkaç haftalık sürede hakikaten siz bir sıkıntınızdan tamamen kurtuluyorsunuz sanırım. Direkt bir güneş kartının çıkmış olması bu noktada önünüzde bir aydınlanmaya işaret eder. Yani sizin direkt olarak bir mutluluk yaşamak, aslında önünüzde direkt bir aydınlık dönem, bir sıkıntıyı tamamen bitirmek, üstesinden gelmek ve güzel gelişmelerin başlangıcından söz eder aynı zamanda. Ve devam ediyorum. Üçüncü destenizden de 4 kart seçerek. Evet, ruhsal olgunlaşmalarınız çok yüksek olacak arkadaşlar. Bilgelik seviyesine ulaşmak. Şimdi tabii ki bilge olduğunuz anlamında değil ama artık çözdüm diyorsunuz. Kim neden böyle, bana kim nasıl davranıyor, neden böyle oluyor benim hayatımda bir şeyler gibi bir şeylerin sorgulamasını yaptıktan sonra o gerçekten kendinizde o gücü bulmak diyeyim. Yani evet, ben her şeyi fark ettim, artık biliyorum. Bu şudur aynı zamanda. Bundan sonra sizi kimse kandıramayacak arkadaşlar. Çünkü artık bir şeylerin net farkına varmışsınız. Çevrenizde olan biteni daha iyi gözlerle görebiliyorsunuz. Ve bu da sizi bilgeliğe ulaştırmış.
Ve devamındaki kartınız ihtiras. Aslında yakınlaşmalardan söz eder. Birilerinin sizi çekici bulması arkadaşlar. Bu arada hayatından çıktığınız insanlar da sizi hatırlayabilir. Sizinle tekrar yakınlaşmalar yaşamak isteyebilir. Hani ben sizin tabii ki ilişki hayatınızı bilmiyorum. Hayatınızda biri var mı, evli misiniz yoksa kimse yok mu? Hani bununla ilgili ama bir tutku, istek, birbirine karşı bir çekim. Ama özellikle birilerinin size karşı bu duyguyu geliştirmesi çok daha büyük bir ihtimal. Onu belirteyim. Politika kartı bu noktada biraz daha politik davranmaktan bahseder. Yani her ne kadar böyle davranmak istiyorum deseniz de kendinizi tutmak zorunda kalmak. Çünkü diyorsunuz ki evet, vermek istediğim tepkileri net olarak verirsem istediğim gibi bir sonuç alamayabilirim. O yüzden bir şeylere mecburen sessiz kalmak ya da mecburen öyle davranmak diyeyim. Bu durumu yaşayabilirsiniz diyor. Ve son kartınız yalnızlık arkadaşlar. Kendinizi gerçekten bu ara birazcık yalnız hissedebilirsiniz. Şimdi yalnızlıkla ilgili şöyle bir durumunuz var sanırım. Hem yalnız kalmayı arzulamak hem de yalnız kaldığınızda sıkılmak gibi. Hani bundan doğan böyle bir kendi içinizde ikircikli bir duygu yaşıyorsunuz. Çünkü bu duyguda doğrudan şey yok. Hani kendinize yalnız olmanın aslında mutluluk getirdiğini biliyorsunuz. İhtiyacınız var ama tamamen yalnız kalmak değil. Fakat burada birazcık düşünsel anlamda da yalnız kalmayı ifade eder. Bir fikirde yani tek başımayım. Benden başka bu fikri savunan yok. O yüzden hani kendimi yalnız hissediyorum gibi bir durumda söz konusu olabilir tabii ki burada. Ve devam ediyorum. Bu desteden de 3 kart seçeceğim sizler için. Evet, güçten bahseder arkadaşlar. Kendinize güveninizin yüksek olacağı bir dönem. Güçleneceksiniz, gücünüzü göstereceksiniz. Başka yerlerde de bunu hissettireceksiniz doğrudan. Aslında yanınıza yaklaşmaya çekinen birileri olabilir. Sizin enerjiniz böyle gerçekten yoğun bir enerji olacak. Bu dönemde saygının arttığını da göreceksiniz arkadaşlar. Güç aynı zamanda saygıyı da doğurur, getirir. Burada bazı insanların tavırlarında net, hani böyle davranmıyordu, hayırdır niye böyle diyebilirsiniz. Onu belirteyim. Böyle birazcık hüzünlü olmanızın nedeni biraz daha duygusal olmanız. Bazı konulara daha duygusal yaklaşabilirsiniz arkadaşlar bu ara. Kendinizi duygusal hissettiğinizde hep söylerim, çok önemli kararlar almamaya, hızlı acele adımlar atmamaya özen gösterin. Çünkü duygularla verdiğiniz kararlar tabii ki sonrasında pişmanlık olabilir. Ve diyor ki siz bir süre bir şeylerden mahrum kalmışsınız. Yani mesela işte istediğim arabayı alabilmek için bir şeylerden kısmam gerekti. Nefsini yenip galip gelmek. Evet, şunu almadım, bunu yemedim, buraya gitmedim ama bütün bu harcamalarım bütün bu tasarrufum neticesinde sonunda nefsimi yenerek bir şeylere elde ettim gibi bir durum arkadaşlar. İnşallah bir şeyleri elde ediyorsunuz. Ve son desteniz. Buradan da hemen sizler için 3 kart seçerek açılımımızı tamamlıyorum.
İlk kartınız kavuşmak arkadaşlar. Kavuşmak yani sevdiğiniz birisiyle böyle bir kavuşum gerçekleştireceksiniz. Bir süre bir küslük, dargınlık ya da herhangi bir şekilde dolayı fiziksel bir mesafe aranıza girmiş olabilir mi? Çünkü burada o mesafeden doğan bir şey var, huzursuzluk var da sonunda bir kavuşum gerçekleşmiş gibi bir durumu yansıtıyor. Bir kavuşmanız olacak. İkinci kartınız kaybolmak arkadaşlar. Kaybolmak kartı da bazı noktalarda çıkışı bulamamayı anlatır aslında. Yani şöyle anlatayım ben bunu. Şimdi bir noktada kendinize çözüm ararken, çözüm üretmek isterken bir anda kendinizi ben neredeyim, burası neresi, nereye gidiyordum, ne yapmak istiyordum, bu gerçekten böyle mi olmalı? Hani bu düşünceleri düşünmek zihninizde ve kendinizi kaybolmuş gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle hissettiğinizde evet kendinizi hani bir tutun. Gerçekten çünkü zamanın sizi nerede olduğunuza, ne yapmak istediğinize ya da en azından ne yapacağınıza karar verdirtmesi diyeyim. Bunu yaşayacaksınız. Ve son kartınız vicdan ve merhamet arkadaşlar. Bu noktada gerçekten kendi içinizde bir vicdanınızın, merhametinizin ortaya çıkışı diyeyim. Yani bazı olaylar bunu tetikleyecek. Yani şöyle olabilir. Bundan sonra kimseye borç vermeyeceğim. Bu kararı aldınız değil mi? Fakat diyor öyle bir şey gördünüz ki yani kendiliğinizden o sizden borç istemeden vermek. İşte diyor çünkü karakteriniz o kadar iyi, o kadar merhametli ve o kadar vicdanınız yüksek ki arkadaşlar. Bir şeyleri gördüğünüzde o acıma duygunuz direkt devreye giriyor ve hemen bir yardımcı olma isteği içinizde uyanıyor. Burada da bunu yaşıyorsunuz yani kısaca. Ve son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.